Merhaba, günaydın arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim için günaydın ama sizin için günaydın olmayabilir.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Sizin için iyi geceler olabilir arkadaşlar bu sözcüğün adı.
Olabilir, olabilir.
Çünkü çok erken kalktık.
Olabilir. Hadi al bavulu.
Annem bunu giyecek galiba şimdi.
Hadi giysin bakalım.
Oh. Arkadaşlar bavullar artık bana hiç ağır değil. <laughs> Ama kenara takılınca büyük sorun oluyor. Ay.
Duru anlat bakalım ne bunlar?
<laughs> Arkadaşlar 2 günlüğüne tatile gidiyoruz ama sanki 40 günlüğüne gidiyoruz. Yıllık gidiyoruz.
Evet.
Ay.
Bu mudur yani? Bu kadar mı?
Şunlara baksanıza. Çantaları bir düzenleyek. Tamam.
Altı üstü 2 günlük tatil için çok fazla değil mi Duru'cum bunlar?
Fazla.
Fazla. Evet.
Ama dinleyen yok ki.
Ama dünya yok ki yani. Çok fazla yani. Gerçekten çok fazla.
Oh bak düzenledim arkadaşlar. <laughs>
Çok yaşa. Yolda da çekelim mi? Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır dur kapatma. <laughs>
Bak şu elim burada çıkıyor, böyle sinir oluyorum ha. Dur, burada elim çıkıyor ya. Oo, yakıştı. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Saçlarım iple örmüştü, kıvırcık oldu.
Bütün videolarımda da sümüklü halim çıkıyordur.
Ne?
Birçok videoda da sümüklü halim çıkıyor. Burnumu çekerken çıkıyor. <laughs> Ben de şöyle çıkayım mı? Bakayım çıktım mı? Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben tabii bizim çeki.
Kapıyı baba kapı açık kapatayım, sinek girecek.
Gir. Ay kapat. Geçen sene tatil yapamamıştık pandemiden dolayı. Bu sene ilk tatilimiz ama çok kısa olmak zorunda.
Evet.
Çünkü ona göre ayarladık, işimiz var. Daha sonra başka bir yerlere gideceğiz. Yine çekeriz. Şimdilik kapatalım. Şeye devam edeceğiz. Yolda çekeriz. Belinaylar da gelecek.
Bu kanalımızın adı arkadaşlar tatil vlogu.
Bu videomuzun adı.
Buradan oradan tatil edebiliriz.
Tatil ne? Videomuzun adı? Tatil.
Tatil vlog.
Tatil vlog. Tamam. Tatil vlog arkadaşlar. Bunun başlığını öyle koyarız. Ben de gözükmek istiyorum arkadaşlarıma, merhaba demek istiyorum.
Ver kamerayı ben tutayım. Ver.
Olmaz ama ikimiz de görünseydik.
<laughs>
Sen çıkmak istiyorsan ben tutayım.
Olmaz, ben seninle beraber çıkmak istiyorum. Neyse, yolda devam ederiz. Çekeriz, konuşuruz, anlatırız. Oğuz amcana çektiririz. Anne şimdi işi var, çekmiyor. Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bey'den tekrar başlıyorum çünkü o komik bir şey söyledi. Şimdi sıra tekrar Oğuz Bey'de.
Yeter, bir tane söyledim ben. Aha, kamerayı alıyorum.
Eyvah! Buyurun Oğuz Bey.
Vallahi yanlarım ağrıyor Hasan'ım. Sünger yatak isterim. O yüzden ben otele giderim.
Bak şunu. Şimdi sıra Yüksel Bey'de.
Mikrofonumuz bu mu? Mikrofonumuz. Sayın yolcularımız, şimdi uyku modundan çıktık. Otomatik pilotu aldık. Ben kullanıyorum. Gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Hayır alamet.
Evet efendim, hemen acil hava durumlarıyla araya girdim efendim.
Cümleten hayırlı yolculuklar.
Bursa'da öyle bir yağmur yağıyor ki Nisan ayında bile böylesini görmediydik.
Yüksel amca o senin mikrofonun.
<laughs>
Leyla teyze sen mikrofonun varmış gibi yap. Selma teyze, Selma teyze sen.
Evet sayın seyirciler, Nisan yağmurları güz yağmurlarıyla toplandı.
Babacığım sen de elinde mikrofon varmış gibi yapacaksın. Ben de öyle.
Temmuz'da kafamıza dökülüyor. Evet efendim, sular, dereler hiç bu kadar taşmadı. Barajlar hiç bu kadar dolmamıştı. Çok güzel. Kurban etleri kokmayacak. Bunun için mutluyuz. Sadece mangalı yakamayacağız. Bunun için kederliyiz. Evet, evet, evet. Evet, camları bile açmıyoruz ki sular içeri girmesin diye. <laughs> Vallahi harika, şaka değil ha.
Dünyadan habere.
Şaka değil ha. Yağmur kapatıyor
Dünyadan
Dünyadan habere.
böyle.
<laughs> Dünyadan habere.
habere. Bugün Bursa'da çok yağmur var.
Evet efendim, evet. Yağmurdan artık konuşamıyoruz.
Yağmur sesinden
Silecekler yetişmiyor. Hayatım camı kapa.
yağmur sesinden bir şey olmuyor.
Ya ama gelsin aşkım.
Evet. Evet efendim, bu ara gelişen güzel bir gelişme var.
Oğuz Bey sıra size.
Bak dinle dinle. Gelişen güzel bir gelişme var. Otel odalarında buzdolabı yok diye hiç dert etmiyoruz artık. Zaten kettle'ımız var.
Şimdi sıra benim hayatımda olsun.
Sadece sıcak içecekler içeceğiz.
Otelin çatısı akmıyordur inşallah.
Ya durun be.
<laughs> Ay.
Hayır.
Oğuz Bey.
Şimdi sıra benim yanımda.
Oğuz Bey. Arkadaşlar Oğuz Bey uyuyor. Şimdi sıra bende. Oğuz Hanım.
Oğuzhan.
Oha!
<laughs>
Yuh!
Oğuz Hanım buyur.
Arkadaşım eşeğe gidiyoruz biz. Yol kenarında eşekler
Dur bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Oğuz Evet efendim, bu ara ayrıca bir gelişmeyi söylemeyi unuttum.
Buyurun. Oğuzhan'ım. Oğuzhan'ım.
Dinleyin beni.
Bir şey söyleyeceğim.
Dinleyin dinleyin.
Dur.
Ayrıca bir gelişmeyi söylemeyi unuttum. Yağmurlu havada <coughs> bayram gezmesi yapamayacağımız için yollarda akrabalarımızın elini öptük. Şekerlerimizi, çikolatalarımızı sunduk. Harçlıklarımızı kaptık.
Arkadaşlar biz bir yere gitmiyoruz ama Erdek'teki kampa gidiyoruz tatile.
Yol durumuna bağlanın isterseniz.
Evet. Şimdi hava durumu için ve yol durumu için Yüksel Bey'deyiz.
Mikrofonu alayım.
Buyurun.
Mikrofonu alayım. Evet, sayın seyirciler, evet şimdi Erdek yolundayız. Aşırı bir yağmur var. Birazdan bir hoca bulup güneş duasına çıkacağız. Güneş, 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 güneş. Çağırın güneşi gelsin. Nereye gitti bu, kayboldu. Mikrofonu çaldı.
Güneş! Güneş! Güneş!
Ay çok üşüyorum diyor Güneş. Çıkamazmış bugün dışarıya. Aha soğan var bir sürü.
Oğuz ve Oğuz.
Vallahi. Ay <laughs> kız çuval çuval.
Oğuzhan'ım, Oğuzhan'ım, Oğuzhan'ım,
Oğuzhan'ım, Oğuzhan'ım.
Kilosu kaç para biliyor musun? <laughs>
Oğuzhan'ım. Sıra sizde. Oğuzhan'ım.
Oğuzhan'ım şu an uyku moduna geçti.
Oğuzhan uyuyor.
Oğuzhan'ım uyuyor.
Şeker kaptı beni.
Mikrofonu yedi. Konuşmamak için mikrofonu yedi. Anladığım kadarıyla biz bu kızları uyutmanın tek yolu yarın sabah yola çıkmak.
Ne?
O zaman biz geri dönelim, yarın gene gelelim.
<laughs> O da güzeldi.
Mikrofonumu geri aldım.
Ay, ay. Kız, çiftçiler bile yok ha yol şeyde, tarlalarda.
Bakın heykellere bakın.
Bu kadar yağmurlu.
Yağmurda kimse çıkmaz tabii.
Heykel alacağız mı?
En son gece dönüşte bizim adama gireceğiz.
O değil, motelin önüne koyardık kız.
Yok.
Şey kocaman kocaman leylekler. <laughs> Özlersin sen leylekleri özlersin hayatım.
Arkadaşlar ve uyumadım.
Özlerim valla. Keşke getireydim geleceklerimi de yanımda.
Bir tane heykel vardı, o çok güzeldi böyle benim boylarımda.
Ha, Zarife'yi getirseydik.
Durun.
Ha, kalaydık açıkta burada.
Bu kadar eğlence yeter.
Zarife aç kaldı. Sabah kahvaltıya da gelmedi.
Tıp. Tıp.
Bitti mi?
Evet bitti. Ay burası çok pis kokuyor ya.
Evet, kim pıt yaptı?
Dışarıdan geliyor.